Hocam iyi günler. Ben de makat çatlağı veya makat yırtığı var. Birçok doktora gittim. Genelde kas kesme önerdiler. Ben de çok korkuyorum, okudum ettim, bu kaçırma yapıyormuş. Ee, bir flep ameliyatı diye bir şey duydum. Siz de yapıyormuşsunuz. İşte e, bu nasıl oluyor? Neyin nesidir? Yani nasıl olacak? Bunu öğreneyim istedim. Şimdi öncelikle makat çatlağı veya yırtığı makatta aşırı zorlanma olduğunun, kişinin yaşamsal, besinsel ve e, tuvalet alışkanlıklarıyla ilgili bazı yanlışlar yaptığına işaret eder. Ve bunlar öyle bir günde iki günde değil de aylar, seneler içinde gelişen bir problemdir. Nedir bu? E, kişinin yaşamsal olarak çok hareketsiz bir yaşamının olması, yani sürekli sabahtan akşama bir sandalye, bir koltuk başında geçirmesi, bu çok büyük sıkıntı. İdeali her yarım saat, en fazla bir saatte bir kalkıp yürüyüşler düzenli yapmak, beş dakika on dakika gibi. Ee, bunun dışında e, besinlerle ilgili problemler, tencere yemeklerinden uzak durmak, glutenden, yani işte makarnadır, börektir, e, bunlardan zengin ve sebzeler, e, zeytinyağlılar ve e, baklagillerden fakir beslenen hastalarda görülür. Üçüncüsü de tuvalet alışkanlıklarıdır ki tuvalette uzun kalanlar ideali üç dakikadır. Ya hocam ben işte on beş yirmi dakika kalıyorum. Yok, o çok uzun bir süre, normal değil. Hocam ben yarım saatten önce yapmıyorum. Bu da normal değil. İşte hocam ben sigaramı tuvalette içerim. Yani tabii ki içersiniz ama yani tuvaletten başka sigaranın içilebileceği çok daha güzel yerler var. Ee, onun için e, yani bunlar tabii hastaların hep arkasına e, sığındığı e, bahanelerdir. Onun için tuvalette uzun süre e, geçirmemek gerekir ve e, bu hemoroid e, sorununa e, boğuşmamak gerekir. Şimdi e, bu hemoroid sorunu, makat çatlağı sorunu ki hastamızın sorunu ön planda makat çatlağı. Makat çatlağı sorununda e, çok ağrılı bir dışkılama, jilet kesiği ya da cam kırığı gibi bir dışkılama, çok az iki üç damla gibi kan gelmesi, dışkının kalem kadar ince olması gibi başlıca belirtileri vardır. Burada biz kasın kesilmediği, yani makat kasının kesilmediği yöntemleri tercih ederiz ki erken dönemde yüzde beş, geç dönemde de yüzde otuza varan gaz kaçırma veya dışkı kaçırma e, yan etkileri veya komplikasyonları vardır. Bundan dolayı uzak dururuz. Bu flep yöntemini hani başında saç olmayan bir insana enseden alıp saçı oraya kapak yapmak gibi e, düşünebilirsiniz. Orayı kapatırız. E, böyle bir şeydir yani hani flep yöntemi kendi dokusuyla kapanır. E, burada suni yama, işte yabancı bir madde filan kullanılmaz. Yani hastanın kendi dokusuyla kapatılır ve bu sorun devre dışı bırakılır.
Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatlı ve ameliyatsız tedavisiyle uğraşan ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.